Ben yapıyorum, tamam mı? Az önce sen, önceki videoda sen yapmıştın. Merhaba arkadaşlar, bugün Backrooms'a ışınlanıyoruz. Bu sefer ben yapacağım. Part 2 bu arkadaşlar.
Evet.
Bugün bir tane daha video çektik. Ona da bakın soru cevap.
Arkadaşlar ya şey yap, şey neydi onun adı? Heh, birazdan video bittiği gibi birlikte de Pera'yı gideceğiz.
Ben hayır.
Pera'yı.
Evet, olabilir, bilmiyorum. Bakacağız.
Ama şey maç sahasına gideceğiz Backrooms'taki. Değil mi Alptu?
Evet.
Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyorum Backrooms'a. Bu Backrooms'a gitmek aslında kolaymış.
Çok kolay oğlum. Ben eski yöntemi buldum. Bir baktım eski yöntemi yapayım dedim. Bir baktım oldu. Birincisinde olmadı, ikincisinde oldu.
İnşallah mod falan kullanmıyorsundur Hamza.
İkinci.
İnşallah modlu falan değildir.
Yo, modlu falan değil, yemin ederim. Onun üstüne zıpla. Oradan da ağaç.
İyi bir görüntülenme alırsa part 3 gelebilir belki.
Zaten Emir'le birlikte oynayacağız birazdan.
O zaman part 4 diyelim.
44.
Hiç bir oyunun part 4'ünü çektin mi? Şu ana kadar.
Oğlum GTA'yı bayağı çektim de Vice City. Ama GTA Vice City 5, 6, 7, 8 falan çektim.
Part 8 yani.
Ama yazmadım.
Niye yazmıyorsun?
Canım istemiyor kanka.
Arkadaşlar şimdi deniyorum.
Bak kanka, göbek saldırısı sonra böyle atla.
Böylesine atlayacağım değil mi?
Hı. Aa, kanka şey yap. Ağaca zıpla.
Oğlum niye?
Göbek saldırısıyla ağaca zıpla.
Bak. 3 kere yapmak gerekiyor buna.
Hayır.
1, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
İki tane yaptım.
1, 2, 3.
Kanka böyle daha çok zıplayabiliyorsun ama neyse.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Hadi. Şuraya atla bak, buraya atlama. Oraya da atlasan belki de olur. Ha, A yapacaktın havadayken.
Tamam yapacağım. Şimdi olacak arkadaşlar. Herkesin ilk deneyişi olmadı. Hamza'nın da olmadı sonuçta değil mi Hamza?
Arkadaşlar merhaba.
Evet, ben ikincisinde.
Bugün iyi bir gün.
Evet, güzel bir gün.
Ay niye her videoda bugün iyi bir gün diyorsun ya?
Ben tatilime çıkıyorum.
Bugün iyi bir gün çünkü okullar tatil. Ne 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 ne.
Arkadaşlar bugün güzel bir gün.
Bu da arkadaşlar bir yandan telefon oynuyor. Bakın telefonu bırakın.
Ya ay.
Bak nasıl bağırıyor, görüyor musunuz?
Aslında ben tatilime gidiyorum.
Ha, gitti.
Evet oldu. Havadayken A'ya basılı tutmak lazım.
Arkadaşlar bugün bir
Kanka top ye.
Evet arkadaşlar şu an Backrooms'tayım.
Kanka top yerine top at, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Hani yok mu top yeri?
Tamam. Şu an Backroom'dayık. Bu arada şu an X'te çok yakın bir yerdeyiz ha.
Ben
Çıkayım mı?
Hayır, çıkma çıkma.
Emin misin?
Hani toplu yer yok mu? Böyle toplaşma.
Orayı arıyorum ben de şu an. Backroom 0 bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim.
Level 0.
Backrooms'ta top duvarını bulunca oraya düdük sesiyle top atınca orada bir tane maç sahası çıkıyor. Bilmeyenler varsa diye söyledim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ya ben mandalina'yı güzel şey yapmış mıyım? Bu akşam da mandalinadan bir tane yüz yapacağım. Ne oldu?
siyah ayı.
Siyah ayı.
Hani nerede siyah ayı?
Siyah ya gibi dım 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 dım. Hamza ne vuruyor kafama ya? Mal mısın? Sipsivri şeyle vuruyor arkadaşlar ya.
Sipsivri mi?
Vurma, mal mısın?
Çok ayıp.
Böyle vurursan ederim ama he.
Ama sen de ikide bir küfür ediyorsun.
Küfür edemem.
Tamam ben bunu sen de küfür etme.
Arkadaşlar şu an neredeyim? Backrooms'tayım.
<laughs> İyi bir şakaydı. Şaka mıydı? Değil miydi?
Bilmiyorum. Bekle. Bir şey deniyorum. Ben bir tane video izledim. Videoda böyle bak tam bu duvarda. Bu duvarı şöyle yapıp yapınca duvarın içinden geçiliyordu ama bunda olmuyor.
Bu duvar mı?
Evet. Olmuyor.
Kanka Backrooms'ta saklambaç oynarsan en iyi taktik.
Şaka Hamza bu arada, ben öyle bir şey, öyle bir video görmedim.
Kanka bu arada Backrooms'ta saklambaç oynarsan duvar o. Tamam mı? Duvar.
Ha.
Bir orada bir de ben bir tane güzel videosu çektim.
Buldum top yeri arkadaşlar.
Ha. Arkadaşlar şimdi iyi bakın. Kanka bir de birazdan güzel videosu çekeceğiz değil mi Emir? İki kişilik.
Neyle alakalı?
Kanka oğlum top atsaydın ya maç sahasını atsaydın.
Atacağım Hamza, dur, tam olarak neredeyiz böyle? Bir yazı var mı buraya yakın? O yazıyı gördüm, yaklaştık diyebileceğimiz.
Emir şurada şurada şurada. Bak şurada galiba. Evet. Birazdan Emir'le ben bir tane gizem buldum.
Böyle soru işareti de olabiliyoruz.
Ama siyahı çok çabuk bulurum ya.
Evet.
Hadi bak duvar.
Oğlum hep aynı şeyler var ya. Oğlum. Heh, bak en iyisi bu. Böyle geçersin bir yere.
Ha, şuraya kapalı yol yaparız.
O tam oldu.
Neyse arkadaşlar ya, böyle işte.
Hadi.
Abiler. Vuruyoruz. Gol.
Emir birazdan gizem videosu çekeriz değil mi?
Ronaldo'nun pipisi. Ne?
Birazdan video çekeriz değil mi? Seninle birlikte.
Yarın.
Bugün.
Ha, bugün.
Gizem videosu. Ben bir tane gizem.
Bu videoya abone olun lan.
Evet oğlum.
Alp ne dedi az önce? Eme.
Kapıya diyorum.
Böyle arkadaşlar.
Sana demiyorum. Çünkü seni çok seviyorum.
Aa. Burada arkadaşlar böyle gol atabiliyoruz. Ronaldo. Ronaldo ayı. Ronaldo süper ayısı.
Yapmayın.
Neden? Neden?
Ronaldo süper ayısı. Ronaldo süper ayısı.
Ama bu ne işaret?
Ronaldo. Ne?
Kanka bu ne işareti?
Dayama işareti. Daya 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 daya. Ama ne yapıyorsun, küfür mü Allah aşkına o ya? Hep arkadaşlar bu benim hep beni dövüyor. İçim içim dövüyor. Şaka şaka. Neyse. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz buradan.
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar mı?
Ya çok kısa oldu.
3 dakika.
2. Bye bye.